Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tövbelerimizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden ve çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz! Bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan, sabreden ve şükredenlerden eyle. İşinde sebat eden, nimetine şükreden, ibadetini güzel yapan, doğru konuşanlardan eyle Ya Rabbi. Amin.